O ölü olandan diriyi, diri olandan da ölüyü çıkarır. Ölmüş olan toprağa da hayat verir. İşte siz de kabirlerden böyle çıkarılacaksınız. Sizi topraktan yaratması O'nun ayetlerindendir. Sonra da siz her tarafa yayılmakta olan insanlar oluverdiniz. Yine O'nun ayetlerinden biri, kendilerinde huzur bulmanız için kendi türünüzden size eşler yaratması ve aranıza sevgi ve şefkat var etmesidir. Kuşkusuz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Göklerin ve yerin yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da O'nun ayetlerindendir. Kuşkusuz bunda bilenler için ibretler vardır. Geceleyin ve gündüzün uyumanız ve O'nun lütfundan rızık aramanız da O'nun ayetlerindendir. Kuşkusuz bunda işiten bir toplum için ibretler vardır. Size korku ve umut vermek için şimşeği göstermesi, gökten bir su indirip onunla ölmüş olan toprağa yeniden hayat vermesi O'nun ayetlerindendir. Kuşkusuz bunda aklını kullanan bir toplum için ibretler vardır. Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah'ın insanları kendisine göre yarattığı temiz fıtrata çevir. Çünkü Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu bilmezler. Yalnız O'na yönelin ve O'ndan korkun. Namazı kılın ve Allah'a ortak koşanlardan olmayın. İnsanların başları dara düştüğünde Rablerine yönelerek O'na yalvarırlar. Sonra Allah onlara katından bir nimet ve bolluk tattırınca da bir de bakarsın ki içlerinden bir grup Rablerine ortak koşmaktadırlar. Kendilerine vermiş olduğumuz nimetlere karşı nankörlük etsinler bakalım. Haydi geçici bir süre yararlanın. Yakında anlayacaksınız. Yoksa biz onlara Allah'a ortak koşmalarını söyleyen bir belge mi indirdik? Biz insanlara bir nimet ve bolluk tattırdığımızda onunla sevinirler. Kendi elleriyle yapıp öne sürdükleri yüzünden başlarına bir kötülük gelince de hemen ümitsizliğe kapılırlar. Onlar Allah'ın rızkı dilediğine genişlettiğini, dilediğine de daralttığını görmüyorlar mı? Kuşkusuz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır. Sen akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler için daha hayırlıdır. İşte kurtuluşa erenler bunlardır.